Yayınlar diliyorum. Hepimize geçmiş olsun. İzmir'e geçmiş olsun. Evet, depremin ilk anından itibaren bölgede gözlemlerimize, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi arkamızda yıkılan bina ve Sayın Başkan'ın da ifade ettiği 19 bina, evet 99 yılından önce yapılan binalar. Ama sadece bu 19 bina değil, bunun gibi binlerce bina var. Biz bundan bir süre önce, bir, bir buçuk yıl önce yapılan araştırmalar sonucunda İzmir'le ilgili acilen 40 bin binanın yenilenmesi gerektiğini ifade etmiştik. Şimdi Sayın Hocalarım ve Sayın Başkan Hüseyin Bey, Sinan Hocam, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı bilinmeyen bir faydan dolayı depremin olduğunu hayata geçtiğini ifade ediyorlar ama zaten burada bir süredir aktif olan ve bir mesaj niteliğinde olan bir depremler silsilesi vardı. Artçı deprem.